Düzce'de dün sabah saatlerinde radara 188 kilometre hızla giren polis ekiplerinden kaçan şahıs akşam saatlerinde tekrar trafiğe çıktı. Yine polislerin uygulama noktasından kaçan Sinan Yılmaz idaresindeki plakasız motosiklet Konuralp, Kuzey Çevre Yolu, Bağlantı Yolu, Dereli Tütüncü, Soğancı, Kervan, Öztürkler, Servet Bucurgat, Akınlar, Olimpiyat, tekrar Öztürkler, Çoban Kavşağı'ndan hem ters şerit hem ışık ihlali hem trafiği tehlikeye atma, polisin dur ihtarına uymama gibi tüm suçları işleyerek yaklaşık 50 kilometre kaçtı. Şahıs Atatürk Bulvarı Kelebek Mobilya önünde Yunus timlerince durduruldu. Şahsın motor kullanılabilir ehliyeti olmadığı, korktuğu için kaçtığı, daha sonra işi heyecan olsun diye devam ettirdiği öğrenildi. Şahsa ehliyetsizlikten, trafiği tehlikeye atmaktan, plakasız araç kullanmaktan, kaldırımda yayaları tehlikeye atmaktan, ışık ihlali yapmaktan, hız kurallarına uymamaktan 35 bin lira idari para cezası kesildi. Ayrıca ehliyetine süresiz el konuldu. Motosiklet ise 7 Emin Otoparkı'na çekilerek 6 ay trafikten men edildi. Şahıs gözaltına alındı.
Milletin ailesinde çoluk çocuğu var. Diyemeyecek. Diyemeyecek. Milletin çoluk çocuğu sokakta gezemeyecek.
Adam çekiyorum. Tut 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 arıyorsun ya.
Şafak abi. Başlayalım ancak.
Ben yazıyorum. Kodları söyle. 54. 60.
Çalışıyor şeyi gelecek ya.